Bıraktım artık akışına, ölürüm çapkın bakışına.
Bıraktım artık akışını.
Vlog'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kız kıza tatile gidiyoruz ve saat 2'de uçağımız var. Şimdi Yaren'i bekliyorum. Yine. <laughs> Neyse, Allah'tan 5 dakikaya burada olacak. Vadideymiş.
Tabii efendim.
Ha, inandığın sahne 5 dakika.
Alışverişe gitmiş, taksiye binmiş, geliyormuş şimdi.
Aynen.
Arkadaşlar Yaren dedi ki kıyafetim kalmadı, gitmem lazım dedi. AVM'den dedi alışveriş yapmam lazım. Oradan dedi kıyafet almam lazım. Onun kıyafet almasını bekledim ve bu arada bana şimdi yazdı ki mesajda kaç valiz var yanında. Ben dedim 1. Dedim senin kaç? 2 dedi. 2 büyük valizle geliyor büyük ihtimal. <laughs> Bir de AVM'den valiz almıştır kesin ben tanıyorsam. Şimdi uçağımız var. Edalar büyük ihtimal yola çıktı. Bu arada Kapadokya'ya gidiyoruz. Zaten başlıktan görmüşsünüzdür. Yaren'le ben aynı odada kalacağız. Eda ve annesi geliyor Eda'nın. Eda'lar da bir odada kalacak. Öyle eğleneceğiz ve bu akşam Eda'nın konseri var. Konserde de bayağı eğleneceğiz. Ve ben de bugünden hemen başlatmak istedim. Uçağa binmekten çok korkuyorum ama artık başa gelen çekilir muhabbetinden. <laughs> Hadi kapatıyorum ben şimdi. Yola çıkacağız Yaren geldikten sonra. Bu arada like atmayı, abone olmayı, bak izliyorsunuz, izliyorsunuz, şu abone olmuyorsunuz ya.
Bıktık ya.
Yeter. Ben 10 milyon plaketi istiyorum kardeşim.
Al sana ne?
İstiyorum. Bu bir manifesttir. Manifesti de geçtim. Ben bunu zaten yaparım. Yok da 10 milyonuz YouTube'da. Neden olmayalım? <laughs> Neyse hadi. O zaman videomuz başlasın.
Çok utandım.
Şimdi valizleri veriyoruz arkadaşlar. Sizi de şuraya koydum. Yardım edeyim mi diyene kadar gönderdin. Kanka şu an yaz dizisi vibe'ı veriyorsun. Çok güzel duruyorsun. Evet. Yaz dizisi vibe'ı böyle tam. Alaçatı'ya giden kız kombinisi.
Paramı geri istiyorum.
Ne? <laughs> Paramı geri istiyorum. <laughs> Şimdi içeri girdik ve bir şeyler yiyeceğiz. Ben gerçi sabah kahvaltı etmiştim ama bunlar da güzel görünüyor. Yerim yani. Sadece bunlar mı var peki? Burada da çorbalar var.
Poğaça da çok güzel dedi.
Neyse biz alalım yemeği. Şimdi şey yaparız. Bu da Yaren'in kamerası. <laughs> Hello.
Merhabalar.
Ve şimdi yemek yiyeceğiz. Sonrasında hemen uçağa doğru gideceğiz arkadaşlar. Gerçekten uçaktan çok korkuyorum. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Neyse dur böyle söylemiyorum. Korkmuyorum. Hiç korkmuyorum. Zaten kısa bir yol yani. Az sürüyor. 50 dakika falan sürüyor. Ben yemeklerimi aldım geldim oturdum ama Edalar da buradaydı. Edaları da 2 dakika gördük. Öyle yani. Siz ne yapıyorsunuz yazın yorumlara. Gerçekten Yaren yok ortalıkta. Nerede? Bilmiyorum. Ve uçaktayız. Evet bindik arkadaşlar ama hepimizin koltuk numaraları farklı farklı. Eda en önde oturuyor. Arkan... Arkan? Ne? Ne diyorum ben? Yaren en arkalarda oturuyor. Beynimde cümleler karıştı yani. Yaren en arkada oturuyor diyecektim. Arkan Yaren'de oturuyor.
Tamam.
Şimdi gidiyoruz. Ben biraz uçaktan korkuyorum. Umarım bu yolculuk kısa bir süre içerisinde biter ve gider. Zaten 50 dakika falan sürüyor. Saçlarım da güzel. Her şey okey. <laughs> Hadi artık orada görüşürüz. Arkalar boş diye hemen koştum geldim.
Anam çok
Yaren'in yanına geldim tabii ki de. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz ilk defa Yaren'le uçağa biniyoruz. O kadar yıllardır arkadaşız.
Evet. Neydi o? Deniz arabasına bindik. Deniz arabası, deniz otobüsü.
Ha, İdo, bu da falan.
İdo'ya bindik.
İdo, bu da.
İdo'ya bindik.
<laughs> Hani onlara biniyorduk.
Otobüse bindik.
Otobüse biniyorduk İstanbul'a gelmek için ilk zamanlar falan.
Aha gerçekten.
Aga be! Şimdi de ilk uçağımız ve bu anı ölümsüzleştiriyoruz.
Hiç. Ve ilk defa Kapadokya'ya gidiyorum. O yüzden çok tatlı bir denk gelmiş şu an.
Harbi. Bu benim üçüncü. Üç uğurlu sayım bu arada.
Kapadokya'ya gidişin mi?
Aynen.
Sen benden daha iyi gezmişsin orayı.
Gidince var ya ata bineceğiz yani, yapabilirsek, ayarlayabilirsek. Balona da binebiliriz belki.
Bineriz. Bence hepsini yaparız.
Öyle.
Bizim inanılmaz bir gücümüz ve serhattemiz var.
Ha. Yapsana kanka lütfen. Şimdi ineceğiz. Arkadaşlar bugün hiç Eda'yı görmediniz diye hemen göstereyim dedim size.
Evet, niye beni çekmedi daha?
Ben seni seviyordum lan.
Akşam konseri var.
Üçlü arkadaş grubunda dışta.
Siz önden gelmişsiniz ama. Şimdi otele geldik. Böyle odaya gireceğiz. Üstüm, başım, tipim, her şeyim kaydı. <laughs> Ve az önce buraya gelirken öyle bir koştuk ki sebebini bilmiyoruz. Öyle bir heyecan yaratmak istedik. Yaren'in vloguna çektik yine onu. <laughs> Ben bu kamerayı unuttum zaten. Neyse hemen bir oda vlogu. Şimdi burası banyomuz. Böyle güzel bir banyo. Valizlerimiz daha gelmemiş. Şöyle yatak var. Yataklarımız. Kanka ben düşerim buradan uyurken.
Bence onları yan yana getirelim.
Birleştireyim, düşerim ben.
Bence yan yana getirirsek daha mantıklı.
Evet. Şimdi bu da manzaramız. Evet, bu şekilde görünüyor. Böyle minik bir oda ve şimdi masaja geldik. Hemen bir masaj yaptırıp odaya çıkacağız. Onun kokusu buraya gelir.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Kokusu buraya gelir de ben yemezsem var ya.
Kokusu buraya gelir de ben yemezsem var ya.
Onun kokusu buraya gelir de ben yemezsem var ya.
Şimdi yemek yemeye geldik. Masajdan çıktık ve odaya geçeceğiz. Sonra duş alacağız. Konsere hazırlık. Ve hazırız.
Hazırız.
Şimdi Eda'nın konseri var.
Hazırlandık.
Masaj yaptırdık. Yemek yedik ve Yaren'e vlog çektik.
Vlog çekiyor.
<laughs> Tabii ki.
<laughs>
Hemen buraya da bir merhaba diyelim dedik.
Çünkü birazdan gidiyoruz.
Kanka makyajlarımız çok iyi.
Ay kanka evet. Gerçekten yüzümüze bir nur indi. Renk geldi.
Gerçekten. Eda geldi, makyajını falan hep birlikte yaptık. 3 kişinin eli değdi gerçekten.
Üç eller.
<laughs> Yalnız iki tarafta da kayıtlı. Çok garip oldum.
<laughs>
<laughs> Şimdi Eda kıyafetlerini giyiyor ve iniyoruz. Bu arada saat 12.
Böyleyiz. Ben bir kaban üzerine şöyle bir kürk üzerine de şöyle bir elbise giydim.
Vallahi ben de böyle bir elbise giydim. Bunu daha önce giymiştim, post çekmiştim. Arkadaşlar makyaj yaparken öyle bir yoruldum ki. <laughs> Hani hiç çıkmasam da olur.
Evet, bana kolum diye böyle.
Bu arada biz kime benzediğimizi bulduk. Ben Safiye'yim.
Safiye Soyman.
Yaren, Banu Alkan, Eda.
Onu Eda söylesin.
Tamam, dünya güzelleri.
Evet, biz bu bölümün adını ve bundan sonraki anladığım şeylerin bazılarının adını
<laughs> Dünya güzelleri koyduk.
haberiniz olsun.
Ne oldu Esmer gelin giderken? Kaldır elini.
The next day.
Yastığın menüsü var. Menü. Medistroning, anti-snoring, hastayı mastayı bir şeyler diyor.
Niye yastığın menüsü var? Gerçekten yastık menüsü. Ben zannettim ki yastığın altından menü çıktı hani.
Oha kanka, bu rahatlık şaka mı?
Kanka ben uyuyacağım galiba.
Biz nasıl kalkacağız 5'te burada?
Kalkmayacağız.
Beyin bedava.
Arkadaşlar şimdi biz odalara yerleştik. Eda'lar da odasına yerleşti. Kahvaltı ettik. Hatta o kahvaltıdan sahneleri bunun ya önüne koydum ya da bundan sonrasında bilmiyorum artık. İzlediniz ama bir şekilde bu videoyu izliyorsanız. Aşırı overthinkliyorum şu an. Dün okey güzeldi her şey ama ben biraz biraz fazla kaçırmışım şatları. Gerçekten dizim paramparça, yara içinde. Yere düşmüşüz Yaren'le. Yaren'in vlogunda var. Yerde bayılmışım. Beni kaldırmaya çalışıyor. <laughs> Bayılmamışım yani. Bayılmak değil de hani yürüyemiyordum hani azıcık. Banu ne yapıyorsun sen burada?
Aşkım manzara var, gel.
Tam Banu ya, yemin ederim.
Gel ya.
Kanka burada manzarayı mı izleyeceğiz gerçekten?
Ya gel, manzara var aşkım.
Bir şey diyeceğim, sen bu kadar güzel görünüyorsun. Benim bu tipimin halimin tipinin haline.
Yürü git lan.
O evet.
Kanka baksana kuşlar nasıl uçuyor. Peri bacalarının tepesinde.
Burada overthinkliyoruz. Ya saçım baş. Ben güzelim gerçi de. Gözlüğümü hiç çıkartmayacağım. Çıkartmayacağım gözlüğümü.
Benim umurumda değil nasıl gözüktüğü. O gözüküyorum bir şekilde zaten.
Ya ben de şöyle...
Öyle ya da böyle. Hepimizin kusurları var bu hayatın içinde. O yüzden sal ya, bırak.
Kız benim takıntım ne biliyor musun?
Hı.
Senin vlogunda mesela hiç umurumda değil. Eda'nın vlogunda da hiç umurumda değil.
Hı hı.
Benim takıntım kendi profillerimde. Ben kendi profilimde kendimi çirkin hissedip atmak istemiyorum. Nedense.
Ya, tabii ki senin tercihin.
Ve ben böyle yaptığım için kendi profilimde daha kasıntı duruyorum. Ve insanlar beni video çektiğinde kahvem geldi.
Kapı çalıyor. Koş.
Gelebilirsiniz. Kanka hiç kalkmaya buradan halim yok. Şu an burada oturduk, hayatı sorguluyoruz. Bu arada taşların üstüne insanlar çıkmış. Bak gördünüz mü? Şurada insanlar var.
Kime?
Noel Baba gelecek oradan. <laughs> Ama Noel Baba'nın sezonunu kaçırdık. Yeni yıl bitti.
Olsun.
<laughs> Kahveme bakın. Öyle kahve soyadım odaya. Şimdi gelin birazcık bir etrafı gezdireyim size. Burası böyle ayrı bir oda gibi bir şey yapmışlar. Çok güzel. Burada da ikramlarımız var. Bu arada kaldığımız otel aşırı aşırı çok çok güzel yani. Netlerse inşallah manzarayı göreceksiniz. Manzara efsane yani ama şu manzaranın güzelliğine bir bakın. Evet. Burada da bir tane küvetimiz var. Yatağımız. Birazdan uyuyacağım yatak. Ve bak videonun başında yastık menüsü ne ya? Yastık menüsü mü olur arkadaşlar? Gerçekten yastığın özelliklerini yazmışlar. Ama o kadar yani detaycı ve güzel bir yer. Neyse burada valizlerimiz var. Birazdan yerleştiririz. Sonra burada da hamamımız var. Gerçekten küçük bir hamam var. Bu arada bu otel açılalı 9 ay olmuş ve her şey çok çok güzel yani.
Şimdi ben bir duş aldım. Ondan sonra biz çok komik bir <laughs> video çektik. Var ya arkadaşlar, kendi çektiğimiz videoyu izle izle sürekli gülüyoruz her seferinde.
Gerçekten.
Geldi benim fav o TikTok'lar.
<laughs> Ve şu dünya güzelleri
Ya.
En sevdiğim, en sevdiğim.
muhabbeti tam bize uyuyor yani. Daha devamı gelecek. Hatta YouTube için bile çok güzel içerikler çekeceğiz. <laughs> Böyle her yeri gezip gezip. Ama tam uyuyor. Bak şimdi ben gerçekten Safiye evli. Tamam.
Evet.
Eda şarkıcı direkt.
Bülent.
<laughs> Yaren aşko kuşko.
Tam Banu Alkan değil miyim arkadaşlar?
Aynen.
Gülmekten karnım ağrıyor artık.
Sabaha kadar izleriz biz bunu.
Ne oldu ya? Bu arada gözlük takıyorum çünkü gözlerimin altı biraz mor ve bugün makyaj yapmak istemiyorum. Dizimin hali de çok kötü.
Senin o şey kaldırışı falan da çok komik.
Dün düştüm ya bak.
İzledikçe ayrı bir komikliği görüyorum.
Ufak. Kanka kahvemiz geldi. Vallahi gidip hiç alamadım. Bayılacak gibiyim çünkü. Kız Banu. Banu muydu değil mi?
Oh my god.
Evet. Bakın şimdi ne kadar güzel görünüyor. Şuraya bakın. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın. Zoom yapayım dur biraz. Ay gerçekten şu güzelliğe bak. Çok çok güzel görünüyor. Bir sonraki günden herkese selamlar. Şimdi arkadaşlar hepimiz kombinlerimizi yaptık. Makyajlarımızı, saçımızı yaptık. Bu arada ben saçımdan nefret ediyorum galiba. Şu saçlarımın önlerine gaza gelip kestirmiştim böyle katla kesim olsun diye. Ama asla ne sağa yatırabiliyorum ne sola yatırabiliyorum. Neyse bu şikayetimi de dile <laughs> getirmek istedim. Şimdi biz bugün atlarla fotoğraf çekmeye gidiyoruz. Bir tane fotoğrafçıyla işbirliği yapacağız ve çok güzel fotoğraflar çekeceğiz. Öyle size de bir hello demek istedim çünkü dün de doğru düzgün bir şey çekmedim. Kızlar!
Ne oldu?
İkimiz de birbirimizi çekiyoruz şu an. Kanka arkası çok güzel görünüyor.
İkimizin kamerası da aynı.
Evet, Yaren nereye gidiyor yine?
Aa gel buraya gel gel. At binmeyi biliyor musunuz?
Kanka yok. No.
Şaka. Ben biliyorum.
Ve hatta korkarım yani.
Ben öğretirim sana. Neden?
Ben inmem, kocaman köpekler var.
Kız bir şey yapmaz. Onlar kocaman insanlar var, daha tehlikeli.
Kanka nasıl bir şey yapmazlar? Ay ben inmem. Ben inmem, çok kocaman burada köpek.
Gerçekten bir şey yapmazlar. Gel.
Çok korkunç bakıyor bir de.
Eyvah eyvah. Böyle gelin bu taraftan geçelim.
Arkadaşlar çok korkunç. Bir şey olmaz değil mi? Ay atlara bakın. Kanka bak beni geride bırakmayın. Ben vallahi düşüp bayılırım şimdi şuraya. Arkadaşlar atlara bakın. Şimdi çok güzel fotoğraflar çekeceğiz burada. Ve burası hiç soğuk değil. Değil mi? Aşırı iyi burası şu an. Kanka ben atlardan da korkuyorum. Ben burada korkacağım çok şey var.
Bak ondan bilirsin. Bir anda üstümüze doğru koşmaya başlasak hiçbir şey yapamayız.
Saçmalama. Saçmalama. Aman üçümüzün elinde de kamera. Şimdi çok güzel fotoğraflar çekeceğiz. Ya tatlış sen ne yapıyorsun bakayım burada? Bana mı bakıyorsun sen ya?
Korkuyorum ondan yerine.
Sen bana mı bakıyorsun? Tamam özür dilerim. Bana bir fena baktı arkadaşlar, korktum.
Kanka sana bakıyor.
Kanka evet bana bakıyor. Ben şu an böyle kaldım bak korkudan.
Sana bakıyor.
Bak şu an kaldım. Koşacak. Bak bana kimse koşmasın.
Gel Ceren gel sana.
Beni arkada bırakmayın. Hiç iyi değilim.
Geride kalırsan daha Korkma, korkarsan gelir.
Arkanda ben varım Ceren. Hayır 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 hayır.
Çok
Yapma yapma yapma. Sana bir şey söyleyeceğim. Sen korktuğunda topuğundan bir sıvı salgılıyorsun ve köpekler onun kokusunu alıyor. O yüzden korkan insana daha çok geliyor. Yani korkmazsan tekme atacak sana.
Kanka nasıl üstüme koştu ama gördün mü?
Neyse ki arkasında durmayacaksın.
<laughs> Ya sen beni böyle korkutuyorsun sonra Ceren korkuyor.
Evet ama atın arkasında durulmaz, tekme atar.
Sen nasıl atlar böyle senin etrafından koşarken ortasında duracaksın?
Hiçbir fikrim yok kanka şu an.
Kanka çok korkunçlar. Ya beni arkada bırakmasanız olur mu? Ben çok korkuyorum. Ay, vallahi koşarak geliyorlar.
Önce sen çekil, makyajın bozulmasın.
Ne önce ben? Yok, sabitleyici spreyim var zaten, bozulmaz.
Sizi alalım.
Ben olmaz, taş kağıt makas.
Ya ya.
<laughs> Çabuk yap.
<laughs> Ya atlar koşmasın ya.
Yap çabuk hadi, bu elinle yap Ceren.
Tamam, sizi de koşturmayalım.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Ya tamam 3'te 3 ama 3 3'te bitiyor.
Hey. <laughs> Hayır ama yaptım. Tamam. Taş kağıt makas.
Ya of ya niye?
2. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. 3 0 kanka. Buyur.
Gerçekten 3-0 yendi bir de üstüne. Öyle can korkusuyla <laughs> yendi beni.
<laughs> Evet, ilk Ceren gidiyor arkadaşlar.
Ceren Hanım, sizi koşturmuyoruz, öyle mi?
Adaya veda edelim.
Yok bana koştu.
Ay çok tatlı kanka. Oh seni yerim. Ama gözünde çipil kalmış. Alayım mı onu? Heh, aldım. Hadi sev.
Kanka.
Sev hadi.
Ay
Ceren
Bir şey
cici.
korkusu.
olmaz.
Ay cici.
<laughs> Öyle sevme ama.
Cici kız.
Onlar hisseder, çok hisliler.
Burun deliği yemin ederim benim yüzüm kadar.
Kanka. <laughs> Ceren'i izliyorlar hepsi. <laughs> Ceren nasıl izliyorlar bak.
Kanka sen benim
Ceren çok uslu. Hiç sana bakmıyor. Rahat rahat poz ver.
hareket etti de.
Biraz daha alıştı Ceren şu an. Ses gelince korktu.
Eda hiç korkmuyor gördüğünüz gibi şu an. Yani benim asla fotoğrafım çıkmadı gibi hissediyorum. Kanka beni burada hiç bırakmayın yalnız. Bak kaldım tek. Eda yaptın vallahi, çok uzaksın ama.
Hem de catwalk yaptım.
Yemin et. Ben gerçekten yapamam yani, çok biraz garip görünüyorlar.
Geliyorlar. Tutuyorum ben seni. Kaçma, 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 kaçma.
Korktum.
Kaçma. Kendini sana göre ayarlayıp geçiyor.
Çok güzel oldu.
Ay.
Ceren izleyemedim. Yaren izleyemedi.
Yaren çok iyiydi.
Kanka ben öyle bir kalbim duracaktı ki.
Çok iyiydi. Biri bize doğru geliyor.
Biri bize doğru gerçekten geliyordu. Duygularını alalım, koşuyor yine.
Suratım böyle.
<laughs> Kanka yok, güzel duruyor.
Aynen.
Arkadaşlar bakın şurada şöyle bir masa hazırlanmış. Baksanıza o kadar güzel ki. Şimdi kendiminmiş gibi story çekip atacağım buraya. Göstereceğim.
Hiç gerek yok.
Nasıl yaptın onu?
Hiç gerek yoktu bu kadarına ama.
Hiç gerek yoktu böyle bir şey. Bak prenses tacı bile var orada. Kanka
Durun benim geçmem
Ama gerçekten çok güzel.
göstereceğim sana söz.
lazım.
Çok güzel düşünmüşler.
Ama burun deliğimi çek gel buradan.
Şimdi geldik, kahvemizi içiyoruz arkadaşlar. Bu arada atlar böyle arkadan koşarken o videoyu ben çekemedim. Aşırı korktum. Çünkü bir ay önce falan bir video izlemiştim keşfette. Ben böyle kız atların arasından geçerken o videoyu çekiyor yine kız. At kızı ezip geçti yani. Belki siz de görmüşsünüzdür o videoyu ve bu Kapadokya'da olmuş. O yüzden ben çok korktum. Hatta Eda diyor ki burnumun ucundan geçti falan. Ben çok korktuğum için çekemedim.
Evet.
Ama o videoyu çekmedim diye pişman olacağım büyük ihtimal. Ve arkadaşlar girişte bir tane köpek vardı biliyorsunuz. Ondan aşırı korkmuştum. Arabadan inememiştim. Sonra atlar benim yanıma gelmesin diye o köpeğin yanına saklanmaya başladım ben orada, biliyor musunuz? <laughs> Aynen öyle.
Denize düşen yılana
<laughs> Gerçekten atlardan korkuma orada az kalsın köpekle böyle kanki olduk. Şimdi kahvemizi içiyoruz. Fotoğrafları falan telefona aldık. Ve bugün fotoğrafları editleyeceğiz odada. Sonra yarın artık paylaşıma hazır. Dinleniyoruz şimdi biraz. Biz yine hemen bir tane TikTok videosu çektik falan filan, neyse. Şimdi fotoğraflarımı editleyeceğim arkadaşlar. Saçlarım ne kadar güzel görünüyor kanka buradan, çok sevdim.
Maşallah.
Maşallah ya.
Maşallah ya.
Atlas'ın fotoğrafını göstereceğim. Ay arkadaşlar, Atlas normalde konuşmuyor, tamam mı? Sonra Yaren bize geldi. Hatta onu hiç çekmedik bu arada siz Atlas'la.
Çekeriz.
<laughs> Aynen. Sonra ben dedim ki birkaç kere teyze teyze diye gösterdim. Atlas konuşmuyor yani. Anne bile demedi, böyle yaptı. Teyze.
Gerçekten.
Aynen. Sonraki gün yine biz buluştuk. Sonra görüntülü bir şekilde işte görüntülü konuşmada gösterdim Yaren'e. Sonra dedi ki teyze gel, teyze gel.
Kafayı yersiniz yani. Benim için çok garip bir duygu.
<laughs>
Çok hoş, çok böyle anlamlandıramadığım bir şey. Çok hoşuma gitti.
Teyze gel diyor.
Ama o kadar tatlı bir çocuk ki. Hani gerçekten fotoğraflardan bambaşka yani. Hani Böyle ısırasın geliyor yanaklarına ama işte ısıramıyorsun.
Diyorsun. Eda da diyor ki kanka kusura bakma senin çocuğun gibi gelmiyor bu bana. <laughs> Şey yani inanamıyormuş benim evlenip çocuk doğurduğuma hala.
Kanka, beynim algılamıyor hala. Ama Yaren sana da öyle gelmiyor mu?
Evet kanka. Şu an sanki normal öyle hep beraber
Değil mi?
Evet, eski zamanlar gibi.
kısılıyor. Aynen. 5 sene geçti. 5 5.
Bazıları yoruma yazıyor ki Ceren sanki çıkıp bu benim çocuğum değil diyecek gibi geliyor. Trollüyor gibi geliyor.
Bak onlar da algılamıyor değil mi?
Algılayamıyor kimse ama benim doğum vlogum da vardı hatta ama sildim, utandım.
O sahne çok iyiydi ya.
Herkese ne hangisi?
O taş kağıt makas sahnesi.
Hadi bir daha yapalım. Herkese bir sonraki günden selam bu arada, bunu da söyleyeyim. Hadi gel bir daha. Taş.
Ne için yapıyoruz?
Çömleği ilk kim yapacak?
Tamam işte dün belirlendi.
Tamam, şu elini al kamerayı.
Ne? Hı.
İkimizin de eli gözüksün. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. 1-0. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
2-0. Taş.
Dünün hıncını alıyorum. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. 1. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Evet.
Eda orada atlardan korkusunu öyle bir kazandı ki yani 3-0.
Evet. 3-0 yendim ama hiç fire vermedim.
3-0 ama aynen direkt. Şimdi arkadaşlar biz bugün çömlek yapımına gidiyoruz. Ben daha önce denemiştim bu arada.
Ben denemedim hiç.
Hiçbir şey becerememiştim. Her yerin kirleniyor ellerim.
İşte ben de üstüm batacak diye dedim ki bu sefer ilk ben yapmayacağım.
Evet. Eda bugün bembeyaz, biz Yaren'le simsiyah oldu.
Ben yaparım.
Oradan da şarap tadımına gideceğiz arkadaşlar. Ve normalde biz bugün balonlara gidecektik. Sabah 5'e kadar 6'ya kadar dedikodu yaptığımız için. Şimdi biz çömlek yapmaya geldik arkadaşlar. Evet, hepimiz kameraları açtık bu arada, bakın. Böyle çekerek gidiyoruz. Gerçekten çok güzel görünüyor. Korkunç gibi biraz ama çok güzel. Arkadaşlar bakın. Şey gibi değil mi? Film sahnelerindeki gibi böyle.
Parçadan oluşmakta. Ayak, gövde, boyun ve kulp olmak üzere ayrı ayrı günlerde ve kıvamlarda birleştirilmekte. İsmi Hitit karafı, Hitit testisi.
Oo, el yapımı şarap.
Hayır, güzeldi.
Ay bal gibi çok güzel.
Ben dışarıda kaldım. Onlar yeniden içeriye girdi. Eda da deneyecek şimdi. Ben bu kombinimle fotoğraf falan çekileceğim için zaten 2020'de de bir kere denemiştim yapmayı. Yapamamıştım. Hiç üstüm kirlenmesin dedim. Post çekineceğim diye bugün girmedim içeriye. Böyle oturdum. Ve biz şimdi şarap tadımına geldik ama kahvaltı etmediğimiz için o kadar açım ki arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yere geldik.
Burada.
Bir sürü şarap çeşitleri var içeride falan. İçebilecek misin? Ben içemem bu arada. Midem bulanıyor. Çok açım çünkü. Burada sıcak şarap var. Biz Eda ile birlikte İsviçre'de denemiştik.
Evet.
Eda'nın ilk denediği yer güzelmiş.
Kanka sen çok kötü denedin sıcak şarabı. Umarım burada güzeldir ve güzel bir sıcak şarap deneyebilirsin artık.
Evet. Çok çok kötüydü.
Çünkü senin o gün denediğin gerçekten çok kötüydü.
Kanka gerçekten iğrenç.
İçmeyi bırak, koklayamıyorduk, hatırlıyor musun? Koklayınca bile böyle bir midemiz bulanıyordu.
Aynen midem bulandı.
Çok kötüydü ya.
Ve ben sonra dedim ki ben sıcak şarap asla denemem falan bir daha. Bugün benim aşkım gidiyor. Bir katılması gereken bir event varmış.
Evet, sen de yarın gidiyorsun.
<laughs> Aynen doğru. Akşam uçağı var Yaren'in. Biz de yarın dönüyoruz. Eda ile birlikte dönüyoruz.
Daha nerelere gideceğiz var ya.
Evet. Dünya güzellerim.
Çok güzel olacak.
Part bilmem kaç bölüm gelecek.
<laughs>
Hem de ülkenin dışında gelecek arkadaşlar.
Baksana. Oda number.
Ülke dışlarında.
Kanka bugün de bir garip bir tarz olmuşum ben.
Her yeri gezeceğiz.
Biz yine bir yerlere girdik. Ama nereye giriyoruz hiçbir fikrim yok şu an. Ay evet, gerçekten çok güzel şık bir yere geldik. Şimdi buraya gelip de şarap tadımı yapmazsam ayıp olabilir.
Gerçekten kanka sadece bunun için burası bence.
Aynen. Asla dedikodu yapmam.
Hayatımda dedikodu yapmam.
Sen.
Tabii.
Sen.
Sen.
Tabii yapmam.
Sen.
Eminsin.
Tabii.
Oh my god.
Oh my god. Oh my god. <laughs>
Fabrikamız öncelikle 1943 yılında matematik öğretmeni Hasan Turasan tarafından kurulmuştur.
Arkadaşlar şimdi tost yiyoruz, geldik.
Kahvaltı yapıyoruz bu saatte, güzel.
Evet, ben burada şarap içmeyeyim bir yudum falan baktım saçlarıma midem bulanacak yoksa. Kahvaltı ediyoruz, öyle bir söylemek için açtım, bay bay.
Herkese bir sonraki günden selam. Hep bunu söylüyorum bir sonraki güne geçtiğimizde. Neyse arkadaşlar, <laughs> sesim niye böyle çıkıyor? Çünkü yeni uyandım. Hemen uyandığım gibi makyajımı yaptım, giyindim. Çünkü biz bugün İstanbul'a gidiyoruz artık. Uçağımız akşam saat 6'daydı sanırım, aynen. Atlas'ı o kadar çok özledim ki gerçekten eve gidip ona kocaman sarılacağım ve bir hafta boyunca evden çıkmak <laughs> istemiyorum artık. Atlas'la vakit geçireceğim bol bol. Gerçekten onu çok özledim. Öyle. Ama annelerin de tatile ihtiyacı vardır. Bugün Yaren gitti. Şimdi hadi gelin birlikte Eda'nın yanına inelim. Sonra kahvaltı edelim. Ya da bir kahve. Kahve çok iyi olur. Bay bay. Seni gerçekten çok sevmiştim. Çok güzel bir oda değil mi? Evet, birazcık dağınık bir oda artık. <laughs> Evet, bayağı bir dağınık bir oda. Şunları toplayacağım şimdi, merak etmeyin. Bir şey diyeceğim. Ben Yaren gittikten sonra dün gece bu odada kalamadım. Gittim. Eda'larda kaldım arkadaşlar aşağıda. Ama bunun sebebi de ne biliyor musunuz? Şimdi biz tam böyle karşı çok güzel zaten manzaramız göstermişim size orayı.
O kadar uykum var ki konuşamıyorum yani. Eda ile Yaren beni bir korkuttu. Böyle saçma sapan yüz mimikleri yapıyorlar falan. Diyorlar ki bak şurada bir gölge, şuradan bir şey çıksa bilmem ne. Ay sonra arkadaşlar ben korktum. Ve şöyle bir şey oldu. Dün bu odaya geldim gece valizimi toplamak için yine aşağı inecektim valizimi toplayıp hemen duş alıp. Hiç ses gelmeyen oda bak. Hiç yani ben bu sesi duymadım. Algıda seçicilik mi ne bilmiyorum ama artık şu arkadan çıtır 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 sesler geldi. Böyle sanki ahşap böyle masa sandalye sallanmış gibi. Sonra Eda'yı aradım. Eda'nın da dizisi vardı. Ondan sonra hemen o koştur koştur geldi. Burada açtı dizisini. Öyle ben valizi topladım. Duşa girdim. Bunu da anlatmak istedim. Bugün özel kahvaltıyı dışarıda yapalım dedik arkadaşlar. Bu da manzaramız ve artık gidiyoruz. Arkadaşlar biz araca bindik ve havalimanına doğru gidiyoruz. Birazdan düşeceğim şu öne eğilip konuşurken. <laughs> Edoş'um ayrılıyoruz. Anne seninle de ayrılıyoruz.
Ay. Vallahi kendine çok iyi bak aşkım.
Geleceğiz Antalya'ya.
Seni tanıdığıma.
<laughs> Arkadaşlar biz şimdi havalimanına geldik. Gerçekten her yer Koreli dolu. Yemin ederim Türkiye'de değilmiş gibi hissettim. <laughs> Ve benim de gözler çekik ya, ben benziyorum şu an. Hiç sırıtmıyorum yani. Gerçekten bu üstüm, kıyafetim. Tam olarak şu an Korelilere benzemiyor muyum bak. Gözler çekik. Şimdi arkadaşlar birazdan uçağa bineceğiz. Öyle. Uçakta da birkaç görüntü çekerim. Artık öyle vlogu sonlandırırız. Telefonumuzun şarjı bitti arkadaşlar ya.
Şarj doldurmadık.
Cheers. İki kamerayız biz yine arkadaşlar.
Aynen. Birbirinize görün.
Birbirinizi görün. Arkadaşlar bir şey oldu şu an, uçak kalkmıyor. Hatta 20 dakika bekledik bekledik. Şimdi geldiği yere geri döndü. Hatta şu iniş biniş şeyi var. O bağlıyorlar sanırım şu an.
Evet vallahi bağlıyor kanka, bak adam geldi görevli.
Biz kaldık burada. Kanka ne yapacağız? Eda gitti öğrendi tamam mı arkadaşlar hostesten. Eda da bağıra bağıra diyor ki 5 TL'ye anlatırım kişi başı, rezil olduk.
5 lira kişi başı. Bedava anladım. Şuradan geldim arkadaşlar, karşıya bir baktım böyle herkes bana bakıyor bir açık bak.
Aynen. Herkes.
Evet arkadaşlar dedim, sonra 5 liraya anlatırım.
<laughs> Rezil olduk.
Kişi başı 5 TL alsam 2-3 koltuk.
İyi para kanka.
İyi para kanka.
<laughs> Kahve içeriz.
Güzel para. Kahvehane alabiliriz, satın alabiliriz.
Hadi be. Kaç kişi var uçak? Sayıyor.
15, 18 kanka göz göze geliyorum.
<laughs> Bakma.
4,5 da olur. Hallederiz.
Kanka.
Tam 4 olsun, sen yabancı.
Kanka rezil. Çok kötüyüm. Panik atağım tuttu. Bayılacağım şurada şimdi.
Kız ne olacak?
<laughs> Bayıl. Şimdi öğrendik arkadaşlar. Uçakta teknik bir arıza varmış sanırım. O yüzden kalkamıyormuş. Çok aşırı korkuyorum şu an.
Ne yapacağız?
Acaba diyoruz ki valizleri falan her şeyi bırakıp başka bir uçağa falan mı binsek?
İnsek mi?
Bir atak geçirdim.
Yani anca bizim başımıza gelirdi galiba. Ben çok mutluyum bu arada şu an.
Hiç iyi değilim. Ben de mutluyum.
İyi ki indik, iyi ki o uçak uçmadı.
Kanka.
Çok mutluyum. Ve şey hani bize teknik arıza var düzeltilecek falan dediklerinde biz inmenin yollarını arıyorduk zaten.
Ben çok korkuyorum zaten. Biz dedik ki biz inebilir miyiz peki dedik.
Çok mutluyum şu an getirdiğimiz için.
Hostes de yok maalesef dedi. Ben diyorum ki Eda hani biz biletleri yaksak.
Yok dedi.
Kanka şu an o kadar şey oldum ki.
Biz bileti yakacaktık yani.
Biz bileti yaksak başka uçaktan mı alsak bilet falan.
Korktuk.
Şimdi iniyoruz. Bakalım ne yapacağız. Sonunda bindik ama bu uçağı da biraz karıştırdık. Arkadaşlar bizim yerimize oturmuşlar. Yabancılar ve yan yana oturmak istiyorlarmış. İki çift, iki çift. Eda da diyor ki oldu uçağı da ters çevirelim. Bunlar sabaha kadar partilesin, biz gidelim.
Kız 4 kişi böyle yan yana oturacaklar. Şimdi bizim koltuğumuza oturmuşlar, bir de kalkmayız, biz 4 kişi yan yana istiyorduk. Oldu çıkalım hepimiz, siz burada partileyin.
Ve geldik. Ben aşırı korktum. Hiç çaktırmayın yani arkadaşlar. Bayılacaktım. Eda'nın elini sıkarken <laughs> elini ısırdı.
Elimi ısırdı.
Canım İstanbul gördüm kanka, şu güzelliğe bak hemen.